Seyyiatını hasenata tebdil eyle.
Amin.
Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.
Amin.
Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi bizlere de imanı kamil ile huzuruna gelmeyi nasip eyle.
Amin.
Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Kelime-i tayyibe münceyi söylemeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi evlatlarımızı salih ve saliha eyle.
Amin.
Evlatlarımızı alim ve alim eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlerimize huzur nasip eyle.
Amin.
Evlerimize bereket ver ya Rabbi.
Amin.
Ey lütfu sonsuz olan Allah'ım, sonsuz lütfunla bizlere tecelli eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi rızıklarımızı bol eyle.
Amin.
Düşmanlarımıza karşı bize birlik ve beraberlik nasip eyle.
Amin.
Kalplerimizi telif eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri her türlü beladan, musibetten, kem gözden, kem sözden, fitneden, fesattan, gıybetten, hasetten, şirkten ve imansızlık belasından sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bizi her türlü sıkıntıya karşı muhafaza eylediğin gibi baş düşmanımız olan şeytana karşı da bizi himaye eyle ya Rabbi.
Amin.
Ona karşı direnme gücü nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi kulluğuna bizi kabul eyle.
Amin.
Yaptığımız ibadetleri dergâh Hazret'te kabule karin eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi yeryüzündeki kardeşlerimize merhamet eyle.
Amin.
Suriye'deki kardeşlerimize merhamet eyle.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize merhamet eyle. Mısır'daki kardeşlerimize merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi yeryüzünün değişik beldelerinde zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Ey mazlumların sahibi olan Allah'ım, mazlumları zalimlere ezdirme.
Amin.
Mazlumları zalimlere mahcup etme.
Amin.
Mazlumları zalimlerin elinde perişan etme Allah'ım.
Amin.
Kimsesizlerin kimsesi olan Allah'ım, sen bizlere sahip ol. Sen bizlere himayeni ver ya Rabbi.
Amin.
Bizi her türlü beladan koru.
Amin.
Ya Rabbi, müminlere karşı kalbimizde en ufak kin ve nefret bırakma.
Amin.
İlahi sevdiklerini sevmeyi, nefret ettiklerinden nefret etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
İlahi ülkemize huzur ve barış ver.
Amin.
Ülkemize bereket ver.
Amin.
Bolluk ver ya Rabbi.
Amin.
Ülkemizdeki kardeşlerimize dirlik ver ya Rabbi.
Amin.
Kardeşlik ver ya Rabbi.
Amin.
Bizi birbirimizi sevmeyi, birlikte hareket etmeyi, mazlumların umudu olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Sevdiğin kullarından kıl bizi. Dualarımızı kabul eyle. Bizleri haçta da buluştur ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azat eyle Allah'ım.
Amin.
Amin. Ve selametun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Rabbim gecenizi mübarek etsin. Cumartesi günü Mavi Marmara'nın aslında yıl dönümü. Sevgili kardeşlerimiz orada şehit düşen kardeşlerimize ve Filistin davasına destek konusunda bir Sultanahmet'ten Sirkeci'ye yürüyüş olacak. Bu yürüyüşe katılmak isteyen kardeşlerimiz eşleriyle gelebilirler. Derneğin önünden otobüs kalkacak. Yani böylesi bir güzellikte yer alırsanız Allah sizlerden razı olsun deriz. Rabbim gecenizi mübarek eylesin. Saat on beş otuzda derneğin önünden otobüs kalkacak. Birlikte gidersiniz. Müslümanlara destek vermiş olursunuz.